Karavanist Fuarı'nda stand ziyaretlerimiz devam ediyor. Ee, dediğim gibi biz kanalımızda artık bir hikayesi olan firmaları sizle buluşturuyoruz, size tanıtıyoruz. Arkamda yine bir hikayesi olan bir firma var. Offroad karavanlar üretiyor. Kayseri'den geliyorlar. Uzun yıllardır imalat sektöründe, karavan sektöründelermiş. Ee, gerçekten çok e, değişik projeler var. İşte bir çekiyorsunuz, mutfak oluyor, içeriye takıyorsunuz, tekrar içeride mutfağı kullanıyorsunuz. E, perdeler var ve aynı zamanda ihracat yapıyorlar offroad karavanlar üzerine. Mak Karavan, hem şimdi bir firmayı tanıyalım hem de şu karavanları, e, hikayesi olan karavanları ve hikayesi olan firmayı hep beraber izleyelim. Bizi izlemeye devam edin. Kayseri'den Mak Karavan iki bin yirmi dört Karavanist Fuarı'ndayız. Hadi bakalım nasılmış, hep beraber görelim. Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Muhlis Akarsu. Yerimiz Kayseri'de, Kayseri sekizinci Cadde'de, Organize Sanayi Bölgesi'nde. Biz aslında bu işi on beş yıldır hobi olarak yapıyorduk. Son üç buçuk yıldır bu işi fabrikasyona döktük. Yani son üç buçuk yıldır bu işi fabrikasyon yapıp dünyaya satış yapıyoruz.
Hobi derken on beş yıldır bunu kullanıyordunuz herhalde, öyle mi?
Kendimiz kullanıyorduk, kendimiz yakın çevremize veriyorduk. Diğer bireysel kişilere veriyorduk. Son üç buçuk yıldır da fabrikasyon olarak üretime başladık.
E, iş yeri kaç metrekare, kaç kişi çalışıyor?
Şöyle, e, satış departmanı olarak ben dahil sekiz kişi Türkiye çapında çalışıyoruz. Sadece karavan için fabrikasyon üretim olarak otuz. E, şöyle söyleyeyim, genelde Arap ülkelerine, Asya ve Avru-, Avrupa'ya ihracat ediyoruz.
İhracat.
Aynen öyle. Şimdi artık e, yurt içine de yavaş yavaş dönmeye başladık. Çünkü talep yurt içine de gelmeye başladı haliyle. Maceracılarımız peşimizi bırakmıyor. Haliyle yurt içine de devam ediyoruz.
Peki Mak Karavan'ın offroad özelliği olarak diğer offroad karavan firmalarından ayıran en temel özellikler nelerdir?
En temel özelliklerden biri bizim kullanmış olduğumuz malzemeler. Ee, iç malzemelerde tamamen marin malzemeler kullanmaktayız. Dış ve iç yalıtım olarak katman toplam yedi katmandan oluşmaktadır. İç kargas tamamen alüminyumdur. Kit, sit kaynaklı.
Fuara teşhir olarak getirmiş olduğunuz karavanları bize anlatır mısınız?
Tabii ki. Şöyle vuralım.
Şöyle mikrofonu size vereyim ben.
Tabii.
Evet.
Mak Expedition bir modelimiz. Çift kişilik modelimizdir. İçerisi tamamen bahsetmiş olduğum marin malzemelerden kaplıdır. İç ve dıştan olmak kaydıyla toplamda yedi katman alüminyum kompozit karışımdır. Burada bir mutfağımız mevcut. Mutfağımızı hem içeride hem dışarıda şöyle gösterelim. Hem içeride hem dışarıda rahatça kullanıma sahiptir. Tamamen içeri gittiğimizde içten bir bölme açılır. Lütfen buyurun. İçeride de rahatça kullanım mevcuttur. Güneş panelimiz mevcut.
Orada bir perde var herhalde.
Tabii ki Rahatça indirip kaldırabiliriz. Hem yazın hem kışın kullanılacak şekilde. Lityum aküye sahibiz. Bir güneş panelimiz mevcut. Dış duşumuz muhakkak ki olacaktır. Şöyle göstereyim. Dış iki yüz yirmi U S B girişlerimiz mevcuttur. Dıştan elektrik yine tabii ki mevcut. Bu tarafa dönecek olursak
Tabii şöyle, e, bu iki kişilik değil mi?
bu iki kişilik.
Yani hızlı bir şehir dışına, özellikle e, araziye, doğaya.
Tabii. Konseptimiz şuydu. Ee, vatandaş veya alan bireysel kişi bunu üç dakikada doğada toparlayıp hemen geri gidebilsin mantığındaydık. Mak Expedition üç modelimiz bu da. Bu modelimiz beş kişiliktir. Yukarıda bir, hemen yukarıda tentenin altında bir çift kişilik yatağa sahibiz. Girişte sağ tarafta hemen bir tek kişilik yatağımız mevcut. Orta yaşam alanımız. Orta yaşam alanımız aynı zamanda çift kişilik yatak haline gelmektedir. Bu da aynı zamanda içeride diğerinde bahsetmiş olduğum gibi tamamen marin malzemelerle kaplıdır. Uzun ömürlü malzemelerdir bunlar. Bu da aynı şekilde içten dıştan yedi katman alüminyum ve kompozit karışımdır. Bunda ısıtma ve kombiye Truma marka, yani Alman marka kombi kullandık. Isıtmayı ve sıcak suyu buradan sağlıyoruz. Alttan ısıtmalı modelimizdir. Buyurun içeri girelim isterseniz.
Bu yatak herhalde çok dikkat çekiyor.
Evet. Gündüzleri daha ferah bir ortam yaratmak adına böyle bir süspansiyona sahiptir. İstersek gece yatarken de burayı kullanıp merdivenle tek kademeyle yukarıya çıkma şansımız mevcut. yetmiş beşe yüz on beş şöyle gösterelim. Yatlarda kullanılan aynı lavabo duşumuz mevcuttur ve kasetlidir bu. Gayet kullanımı rahattır. Çift mutfağa sahibiz. Hem içeride hem dışarıda mutfağımız mevcut.
Paslanmaz herhalde komple.
Tabii ki paslanmazdır. yediye iki safari tentemiz mevcut. Açıldığında on dört metrekareyi bulmaktadır. Dış mutfak için burada bir otuz milibar gaz çıkışımız mevcuttur. Aynı zamanda dış barbekü için kullanılır. iki yüz yirmi ve U S B'lerimiz yine burada mevcut. Burada bir mutfak için gizli bölmemiz var. Burada bir T V girişimiz mevcut. Biz bıraktık. Siz isterseniz T V kul-, takıp kullanabilirsiniz. Dış duşumuz aynı zamanda, aynı zamanda dış duşumuzun da kabinidir. Duşakabinidir. Yukarıda bir esnek panelimiz vardır. Aynı lityum aküye bunlara sahibiz. yüz elli yüz elli toplamda üç yüz watt elektrik üretebilmektedir. Kaslı olduğuna bakmayalım, yedi yüz elli kilo altıdır. Yani bugün Türkiye'deki bütün araçlar kendi ehliyeti. İstersek içine benzin koyabiliriz, istersek çok daraldığımızda önde zaten bir kum paletimiz var ama bunları da kum paleti olarak kullanıma sağlayabiliriz.
Buradan bir dıştan iki yüz yirmi girişimiz var. Bu nedir? Dıştan karavan parkına geçip elektrik aldığımızda herhangi bir priz vesaire indirmemize gerek yok. Kendi elektriğini tamamen keser otomatikman, buradan elektrik kullanıma devam eder. Sizin elektriğiniz de içerideki enerjiniz size kalmış olur. Her penceremizde olduğu gibi bu penceremizde de güneşliklerimiz mevcut. Yukarıdan aşağı indirdiğimizde sinekliklerimiz mevcut. Burada bir iki yüz yirmi ve U S B'lerimiz mevcut. Temiz su jakımız jaklıdır, çok basittir. Dışarıdan temiz suyu içeriye aktarmak için rahatça kullanılabilir. Lavabomuzun penceresi yine aynı şekilde, güneşliklerimiz burada da mevcut. Şöyle devam edelim. Az önceki bahsetmiş olduğumuz kum paletimiz burada hem çamurda, kumda vesairede altına koyup rahatça kullanabiliriz. Ayaklarımız kırk beş derecelik açıya kadar açılabilir. Herhangi bir sarp azaride arazide rahatça kullanabiliriz. Şöyle gelelim isterseniz. Kombimizin gaz tankı burada. Biz eskisi gibi artık tombul tüp veya büyük tüp gaz var mı yok mu derdini bitirdik. Öndeki araç kendine yakıt alırken L P G tankına yanaşıp buna da kolayca gaz bastırabilir. Hem diğerine bakarak daha da ekonomiktir.
Şimdi e, valla tebrik ediyorum. Benim en çok dikkatimi çeken yok yok. Karavanın dışında e, tabii siz yıllarca karavancı olduğunuz için e, ne ihtiyaç varsa her türlü.
Aslında şöyle, e, bunun mimarı olan yıllarca dağda çektiği zorlukları bir araya getirerek her şeyi kolaylaştırmanın peşindeydi. Onu bu karavanda yakaladık. Dağın tepesinde de olsak ev, evdeki konforu yakalamamız çok önemliydi. Dağın tepesinde de olsak evdeki konforu yakaladık.
Peki gelelim esas soruya. Fiyat nedir? Yani çok güzel anlattınız da. Yani bugün itibariyle e, fuara özel hem öbür karavan hem bu karavanın e, fiyatı nedir?
Ee, şöyle söyleyeyim. Bu görmüş olduğumuz bu konsept bin iki yüz elli T L, yani bir milyon iki yüz elli bin liradır. Diğer görmüş olduğumuz konsept beş yüz on bin liradır.
Fuara özel.
Fuara özel fiyatlarımız tabii ki.
Ama fuardan sonra da buna yakın bir şeyler olacak yine.
Ee, ya aslında şöyle, e, talep çok olduğu için müşterimizi kırmak istemiyoruz. Çünkü herkes kaliteli mal kullansın istiyoruz. Her seferinde de bizi kandırıyorlar. <laughs> Biz de herkes kullansın diye devam ediyoruz.
Peki. Peki tabii satış sonrası servis aldık ya bu soket çalışmıyor, elektrik çalışmıyor. Bununla ilgili satış sonrası servisi nasıl yapıyoruz? Kayseri, e, biz de Trakya'dan geleceğiz, e, Edirne'den geldik ya da Tekirdağ'dan geldik. Satış sonrası servis nasıl olacak?
Şimdi şöyle söyleyeyim. iki yıl zaten garantilidir. Kendinden garantili. on yılda parça temin garantilidir. Artı ek bir ücret ödediğimizde ufak bir ücrettir. Çok büyük bir ücret değil. iki yıl daha garantisini uzatabiliriz. Şimdi şöyle büyük bir arızalarda tabii ki ister biz geliriz, ister direkt karavanı gönderttiririz kendi ekipmanlarımızla.
Arızaya göre.
Ama küçük bir arızalarla sizin halledip halledebileceğiniz konularda parça temin garantisi burada aslında devreye giriyor. Dediniz ki Muhlis kardeşim benim şu parçaya ihtiyacım var, kargola gelsin. Aynı gün kargoya çıkar. Biz işin içinden çıkamıyoruz, Muhlis sen gel veya biz gönderiyoruz dediğiniz takdirde fabrikamıza yardımcı oluyoruz.
Evet, çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.
Evet, Mak Karavan'ı teşekkür ederim, Molis Bey bize anlattı. Valla benim en çok dikkatimi çeken e, uzun yıllar karavancılık yapmış, doğada e, zor şartlarda e, bir tecrübeye e, istinaden proje geliştirmişler. İşte şurada şu olsa daha iyi olur, burada bu olsa daha iyi olur. E, o tecrübeye istinaden uygulanan projeler dikkat çekiyor. E, hemen e, al ve doğaya çık şeklinde her şey yerinde. Ben emeği geçenleri tebrik ediyorum. E, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.